Bir deneyde kıvrık kanatlı sirke sineklerinin elde edilen yumurtaları 16 derecede yetiştirildiğinde düz kanatlı, 25 santigrat derecede yetiştirildiğinde ise kıvrık kanatlı oluyor. Bunlardan elde edilen yumurtalar tekrar 25 santigrat derecede yetiştirildiğinde ise kıvrık kanatlı oluşuyor. Bu deneyle ilgili olarak diyor yargılardan hangisine ulaşılabilir? Evet, sıcaklık değerlerindeki değişim sirke sineklerinde kalıtsal değişikliklere neden olmuştur diyor. Buradaki değişim kalıtsal olmadığı için bakın ne olmuştur? 16 derece tekrar 25 derece geldiğinde ne yapıyor? Kıvrık kanatlı oluyor. Buradaki değişim modifikasyon olduğu için kalıtsal olmaz arkadaşlar. Nedir? Bu yanlıştır. 2'ye bakalım. Çevre koşulları işleyişi değişen genler koşullar tekrar değiştiğinde eski haline dönebilir demiş. Doğrudur. Bakın burada gördüğünüz gibi kıvrık kanatlı 16 derecede ne oluyor? Düz kanatlı oluyor. Tekrar 25 derece olduğu zaman tekrar ne yapıyor? Kıvrık kanatlı oluyor. 3. Sıcaklık sirke sineklerinin kanat şeklini belirleyen genlerin işleyişini değiştirmiştir diyor. Evet, genlerin işleyişini nedir? Zaten modifikasyondur. O yüzden 1 yanlıştır. 2 ve 3 doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda çevre koşullarının canlılarda oluşturduğu değişimlere bazı örnekler verilmiştir. Verilen örneklerden yola çıkarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Bakalım, çevre koşulları canlıların gen işleyişini değiştirebilir demiş. Doğrudur. Gen işleyişi zaten nedir? Modifikasyondur. Çevre etkisiyle oluşmuştur. Buna ulaşılabilir. Cevabımız A seçeneği. B'ye bakalım. Aynı çevre etkisi farklı canlılarda farklı etkiler ortaya çıkarır demiş. Aynı çevre etkisi olan var mı burada? Beslenme ile ilgili olan var. Bakın arılardaki beslenmede işçi arı ve nedir? Kraliçe arının büyüklükleri ne olmuş? Farklı olmuş. Burada da bir beslenme etkisi var ikizlerde. Burada da ne yapmış? Bak farklı boy ve farklı kiloda olmuş. Demek ki bu ikisinde gördüğünüz gibi aynı etkiyi göstermiş. O yüzden yanlıştır. Çevre etkisiyle oluşan değişiklikler kalıtsal olup demiş. Hayır, kalıtsal değildir çevre etkisiyle oluşan değişiklikler. Bir sonraki nesle aktarılmaz. Bu da yanlıştır. Kalıtsal özellikler canlının gelişiminde tek etkendir demiş. Hayır, tek etken kalıtsal özellikler değildir. Gördüğünüz gibi çevre etkileri de nedir? Çevre şartları da birer etkendir. Bu da nedir? Yanlıştır. Cevabımız A seçeneği. Çevre, iklimi, bitki örtüsü ve diğer canlılarla beraber canlının gündelik hayatını belirleyen bir unsurdur. Çevreyi oluşturan faktörlerin biri değiştiğinde bu çevrede yaşayan canlılar da değişikliğe uyum sağlayabilenler hayatta kalırken uyum sağlayamayanlar yaşamını yitirmektedir diyor. Görsel 1'de gösterilen ekosistemde bulunan canlıların birey sayısı grafik 1'de gösterilmiştir. Aşırı sıcaklardan dolayı uzun yıllar sonra gölün suyu çekilmiş ve bu ekosistemde yaşayan canlıların birey sayılarındaki grafik azalma grafiki de ne yapmıştır? Gösterilmiştir diyor.
Buna göre diyor yorumlardan hangileri doğrudur? X canlısı sıcaklık artışı sonrası oluşan çevre değişikliklerine adaptasyon geliştirmemiştir diyor. Bakalım X canlısı nedir? En fazla azalan canlıdır. O yüzden adaptasyon geliştirememiştir diyebiliriz. Çok etkilendiği için. Y canlısı hem karada hem suda yaşayan bir canlı türü olabilir mi? Y canlısı oldukça az etkilenmiş gördüğünüz gibi. O yüzden bu hem karada hem de suda yaşayan bir canlı türü olabilir. Z canlısı sıcaklık artışı sonrası oluşan çevre değişikliklerinden en az etkilenen canlıdır. Bakalım. Şöyle baktığımız zaman ikisi aynı. Hiç etkilenmemiş hatta. O yüzden bu nedir? Doğrudur. O zaman hepsi doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Kutup tilkisinin yılın farklı zamanlarındaki görüntüsü aşağıda gösterilmiş. Ocak ayındaki görüntüsü beyazken Temmuz ayındaki görüntüsüne bakarsanız kahverengi hale gelmiştir. Kutup tilkisinin kürk rengindeki bu değişim aşağıdakilerden hangisi açıklar demiş. A. Kutup tilkisi yaşlandıkça kürk rengini belirleyen alleller değişir. Hayır, burada yaşlılıkla alakası yok. Ocak ve Temmuz ayları 6 ay süre var arada. O yüzden bu açıklamaz. Yanlış. Kutup tilkisinin kürk rengi için doğuştan gelen iki farklı alleli vardır. Hayır, bu da açıklamaz. Burada iklimin etkisi, yani sıcaklığın etkisi olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Ocak ayında hava soğukken beyaz oluyor. Hava sıcakken ne oluyor? Kahverengi oluyor. Bu da nedir? Yanlıştır. Kutup tilkisinin kürk rengini belirleyen genlerin işleyişi sıcaklığa bağlı olarak değişir. Evet, bu şekilde bir açıklama burada olabilir. Kutup tilkisinin kürk rengini belirleyen genlerdeki nükleotit dizilişleri sıcaklığa bağlı olarak değişir demiş. Hayır, nükleotit dizilişleri sıcaklığa bağlı olarak değişmez arkadaşlar. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Yükseklik antrenmanı sportif performansın artırılması amacıyla uzun yıllardır kullanılan yöntemlerden biridir diyor. Yükseklerdeki havadaki oksijen miktarı deniz seviyesine göre daha düşüktür. Vücut bu düşük oksijenli ortamda gerekli olan oksijeni karşılamak için oksijen taşıyan kan hücrelerinin sayısını artırarak vücut için gerekli olan oksijeni karşılar. Bu durum bir süre devam ettikten sonra deniz seviyesine yakın bir yerde yüksek performans gösterilse bile vücutta oksijen taşıyan kan hücresi fazla olduğundan yorgunluk hissedilmez. Yükseklik antrenmanı ile ilgili açıklamaya göre bir sporcu yukarıdaki görseldeki gibi ABC bölgelerinde antrenman yapmaktadır. Buna göre yorumlarından hangileri yanlıştır diyor. Bakalım A. A bölgesinden C bölgesine gelindiğinde adaptasyon gerçekleşir demiş. Buradaki çocuklar ne olacaktır? Bir modifikasyon olacaktır. Adaptasyon değildir. Bu yanlıştır.
C bölgesinde antrenman yapmak genlerin yapısında değişikliğe neden olur demiş. C bölgesinde antrenman yapmak ne yapar? Burada bir yükseklik antrenmanı olur. Ama buradaki değişiklik genlerin yapısında olmaz, genlerin işleyişinde olur. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Modifikasyon olacak burada sadece. B bölgesinden C bölgesine gidildiğinde modifikasyon gerçekleşir demiş. Evet, buradan C bölgesine yani yükseğe çıktığımızda ne olacaktır? Modifikasyon gerçekleşecektir. Hangileri yanlıştır demişti? 1 ve 2 yanlıştır. Cevabımız B. Benekli çekirgeler üzerinde yapılan bir araştırmada aşağıdaki sonuçlar elde edilmiştir diyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bakalım birden olmuş. 16 derecede beneksiz çekirge 25 derecede götürdüğü zaman ne olmuş? Benekli hale gelmiş. İkinci durumdan olmuş. 25 derecedeki benekli çekirge tekrar ortam sıcaklığı 16 derece olduğu yere götürdüğü zaman tekrar ne olmuştur? Beneksiz hale gelmiştir. Üçüncü durumda 25 derecedeki benekli çekirgeler bulundukları ortam sıcaklığı 35 dereceye yükseltildiğinde yeni oluşan yavru çekirgeler aşırı benekli olmuşlar. Dördüncü durumdan olmuş. 35 derecedeki aşırı benekli çekirgelerin bulundukları ortam sıcaklığı 16 dereceye düşürüldüğünde yeni oluşan yavru çekirgelerin benek sayısı değişmemiş. Evet, burada ne olmuştur? Çekirgeler eski durumuna dönememiştir. Bir, bu durumda birinci durumda çekirgelerin beneklenme ile ilgili genin işleyişi değişmiştir. Evet, burada birinci durumda ne vardır? Bir modifikasyon vardır. Bu da nedir? Zaten genin işleyişidir. Doğru. İkinci durumun meydana gelmesi birinci durumun modifikasyon olduğunu gösterir. Az önce zaten söylemiştim. Bunun geri dönüşümlü olması, tekrar 25 dereceden 16 dereceye düşürdüğünde beneksiz olması, bunun ikisinin de bir modifikasyon olduğunu bize ne yapıyor? Gösteriyor. Dördüncü durumun meydana gelmesi, üçüncü durumun mutasyon neden olduğunu gösterir diyor. Evet, şuradaki dördüncü durumda beneklerin aynı kalması, değişmemesi, şurada 35 dereceye çıkarıldığında burada bir mutasyona uğradığını ne yapıyor? Bize gösteriyor. Bu yüzden cevabımızın her üçü de doğrudur. Cevabımız D seçeneği. 1800'lü yılların ortasına kadar İngiltere'de yaşayan güve kelebekleri açık renkliydi. Likenle kaplı ağaç gövdeleri de açık renkliydi. Sanayi devrimi ile birlikte ağaç gövdeleri kurumla kaplanmış ve beyaz güve kelebeklerinin çoğu kuşlar tarafından avlanmıştır. 1900'lü yıllara gelindiğinde ise bu yöredeki güve kelebeklerinin çoğunluğu siyah renkliydi. Bu kelebeklerin yaşama şansı diğerlerinden daha fazlaydı. Evet, sanayi devrimi öncesi siyah kelebekler yem olurken sanayi devrimi sonrası beyaz kelebekler yem olmuştur. Buna göre kelebeklerde görülen bu durum aşağıdakilerin hangisiyle ilişkilendirilebilir demiş. Tek yumurta ikizlerinde spor yapanın diğerine göre daha kaslı olması, bu nedir? Modifikasyondur. Bununla ilişkilendirilemez.
Arı larvalarında dişilerin arı sütüyle beslenmelerinin kraliçe arı olması bununla da ilişkilendirilemez. Bu da modifikasyondur. Böcek yiyen ispinoz kuşlarının gagalarının tohum yiyen ispinoz kuşlarının gagalarından daha keskin olması diyor. Burada bir adaptasyon vardır. Bu adaptasyon buradakilerdedir. Yine bir adaptasyon sonucu yaşama şansının artması var. O yüzden bununla ilişkilendirebiliriz. Tütün kullanan kişilerde kullanmayan kişilere göre kanser hastalarının sık görülmesi, bu zaten bir mutasyondur. O yüzden bu da olmaz. Cevap C seçeneği olur. 3 ayrı petri kabından her birine X, Y, Z bakterilerinin eşit sayıda konuluyor. Daha sonra petri kaplarına A, B, C maddeleri ekleniyor. Evet, başlangıçta X bakterisi A maddesine, Y bakterisi B maddesine, Z bakterisi de C maddesine dirençlidir. İşlem sonunda bakteri sayıları aşağıdaki grafikte ne yapmış? Gösterilmiştir. Bu deneyin sonucuyla ilgili diyor. Yargılardan hangileri söylenebilir? Bakalım, birinci kapta Y bakterisinin, ikinci kapta ise X bakterisinin azalmasının yapay seçilim örneğidir demiş. Burada Y bakterisi azalmış. Birinci kapta, ikinci kapta ise X bakterisi ne olmuş? Azalmış. Bu bakteriler nedir? Buradaki A maddesi ve B maddesine dirençli olmayan bakterilerdir. Bunlar dirençli olmadığı için sayılarının azalması zaten normaldir. Yani yapay seçilim örneği değildir arkadaşlar. Z bakterisinin her üç kapta da maddelerden etkilenmemesi adaptasyondur demiş. Evet, Z bakterisine baktığımız zaman her üç kapta da gördüğünüz gibi nedir? Hiçbirinden ABC maddelerinin hiçbirinden etkilenmemiş. O yüzden bu ne olmuştur? Adapte olmuştur. Yani maddelere karşı bir adaptasyon geliştirmiştir. X, Y bakterilerinin Z bakterisine göre hayatta kalabilme şansları daha düşüktür demiş. Evet. Gördüğünüz gibi X, Y bakterileri Z her üç maddeye karşı da direnç oluşturduğu için diğerlerine göre daha şanslıdır. O yüzden X ve Y bakterilerinin Z'ye göre hayatta kalma şansı daha düşüktür. Doğrudur. Evet, 2 ve 3 doğru olduğu için cevabımız C.